Evet değerli takipçilerimiz, bugün size 3 motorlu en çok sattığımız ürün olan sedyemizi tanıtacağım. Canlı tanıtımına şu an şahit olacaksınız. Çok soruluyor çünkü. Çalışma modeli ve bunun yükseklik ayarını da burada göstereceğim size. Onun dışında burada yanında kullandığımız ürünler var. Etajerlerimiz, bir tane işlem sandalyemiz var. Dekoratif olsun diye bir de lambaderimizi koyduk. Ayrıca renkleri var. Bunları apayrı tanıtacağım ben size. Meral Hanım, sizi buraya alın lütfen. Müşterimiz geldi. Buyurun lütfen yatın. Burada yapacağımız işleme göre Meral Hanım'a biz şimdi önce kafasını kaldırıyoruz. Buradaki sırt hareketi var. Sırt hareketinden sonra hafif kaldırdıktan sonra ayak hareketimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ikisi de eşit modda da kalkabiliyor. Burada da bir esneklik payımız var. En son boyumuza göre hareket edebileceğimiz bir şekilde sandalyemiz var. Bunun da modunu ona göre ayarlayabiliyoruz ve yükseltiyoruz. Şu an gördüğünüz gibi alt seviyeden de görebilirsiniz.